Sucuklar dikkat! Resim dersine hoş geldiniz. Bugün sadece bir ders işlemeyeceğiz. Yarışma yapacağız.
Ha, ne yarışması acaba ya?
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Tabii ki de alfabetik sıraya göre resim yarışması. O zaman ilk harfle başlıyoruz. Bebek Tepegöz, ilk harf ne?
Ee, alfabetik ilk harf neydi ya, neydi ya?
Bebek Tepegöz kanka, A A.
Evet ya, evet, A öğretmenim, A. Arkadaşlar siz de biliyor muydunuz, yorumlarda yazın.
Evet, herkes A harfiyle araba çiziyor.
Ha, arabamı çiziyoruz, ben o zaman hemen başlıyorum. Acaba ne çizsem ya? Şöyle siyah rengi alalım, evet. Şuradan şöyle gelelim. Evet, çok güzel gidiyorum, çok güzel. Şöyle gelelim, şöyle. Evet, oldu işte. Böyle de aşağı doğru ineceğiz. Şimdi tekerlekleri yapalım. Tekerlekler de oldu. Arka tekeri yapalım. O da... O arka teker olmadı ya. Burayı silmem gerekiyor. Tamam, şurayı silelim şöyle. Evet. Arka tekere devam ediyoruz. İşte oldu. Şimdi tekerlekleri yapalım. İşte tekerlekler de çok güzel oldu. Burayı da yapalım. Burası olmadı. Değiştiriyoruz hemen. Şurayı silelim şöyle. Evet. Şimdi bu tekerleği de yapalım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi arabayı boyama zamanı.
Sucuklar, zaman daralıyor.
Arda ne çiziyor ya, biraz kopya çekeyim.
Çarşamba, ben resim çizmeyi bilmiyorum.
Bana ne ya, öğrenseydim, bakma bana.
Herkes önüne dönsün çabuk, resimlerinizle ilgilenin.
Ve işte oldu, ben bitirdim. Bence çok güzel oldu.
Süre bitmiştir, resimleri görelim.
Öğretmenim benim resmim bu.
Bakalım bebek Tepegöz'le çizmiş, ulan bu ne? Arabamı çizdin, ayakkabımı belli değil.
Öğretmenim ya, heyecanlandım.
Kabul etmiyorum, iğrenç bir çizim. Sırada Rüzgar var, Rüzgar.
Öğretmenim beğendiniz mi?
Bu arabanın diğer yarısı nerede Rüzgar?
Ee, şey öğretmenim, tam Arda'dan bakıyordum, kapattı yarısını.
Kopyacı, sen de elendin, yürü git. Sırada Wednesday.
Of ya, neyse B harfinde kazanırım belki. Öğretmenim bu şaheserimde size çok güzel bir araba çizdim.
Bakalım bu mu şimdi araba?
Evet öğretmenim, beğenmediniz mi?
Çok güzel olmuş kızım ama bu araba değil, traktör bu. Neyse, Tinky'de sıra, Tinky.
Öğretmenim size çok iyi bir şaheser yaptım.
Şaheser dediğin bu mu evladım?
Öğretmenim kalem elimden kaydı, yoksa çok güzel.
Eminim çok güzeldir, eminim. Sıra bebek askerde, bebek asker. Hım, yetenek var gibi.
Beğendiniz mi öğretmenim?
Aralarından en iyi sen gibisin şu anlık. Neyse bir de Arda'ya bakalım. Arda, ooo. Senden bu kadarını beklemezdim Ardacık. Gayet güzel, gayet iyi.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Bu turun kazananı Arda. Şimdi kağıtlarınızı büyütün, B harfine geçiyoruz.
Büyüttük öğretmenim.
Bravo, o zaman B harfinle Baldi'yi çizin bakalım.
Ha, Baldi'yi mi çizeceğiz? Tamam, çizelim bakalım.
Öğretmenim o zaman ben izninizle başlıyorum. Ulan acaba nasıl çizsem ya, nasıl çizsem? Baldi sarı kafalı bir şey. O zaman şöyle alalım buradan. Evet işte böyle yumurta kafalı bir şey çizeceğiz sonuçta. Tamam, bu Baldi'nin kafası. Ha, bu da Baldi'nin vücudu olsun. Zaten çubuk gibi bir şey. Bu da ayakları olsun. Evet çok güzel oldu işte böyle be.
Herkes başladı, ben de başlayayım. Ne çizsem acaba ya, ne çizsem? Şöyle bakalım, Baldi şimdi yumurta kafalı bir şey. Şöyle biraz kalın şeyler alalım. Evet, şöyle kafasını çizelim. Bence oldu. Şimdi vücudunu çizme zamanı. Baldi'nin vücudu da yeşil. Şuradan inceltelim kalemi. Evet, yeşili alalım. Evet, şöyle vücudunu çizelim. Gayet güzel oldu. Ayakları da şöyle alalım. Kahverengiyle yapalım. Farklı dursun. Evet, bence güzel oldu. Şimdi ağzını çizelim. Ağzı da şöyle palyaço gibi, işte oldu. Benzedi Baldi'ye. Gözlerini çizelim. Böyle böyle. Bir de şöyle saç çizelim. İki tel saçı var zaten. İşte oldu. Bir de kollarını çizelim. Kolları çizmeyi unuttuk. Şöyle bu da kolları olsun. Bence gayet benzedi.
Süreniz bitmiştir. Göreyim şaheserleri. Evet, herkes bitirdiyse gezelim bakalım. Bebek Tepegöz, bu ne evladım?
Öğretmenim sizsiniz işte ya, benzetemediniz mi?
Ulan ben böyle çirkin miyim?
Evet öğretmenim öyle çirkinsiniz.
Seni var ya şimdi. Neyse sinirlenmiyorum Rüzgar.
Bu sefer kesin ben kazanacağım öğretmenim.
Rüzgar, bu ne evladım?
Öğretmenim ben herkesten farklı olsun istedim. Yaratıcılık yaptım. Eşek baldi çizdim.
Oo, seni şimdi ben var ya.
Beğenmediniz mi öğretmenim?
Ulan sizin ben şimdi, neyse devam ediyoruz. Şu yarışma bitsin görüşeceğiz Wednesday.
Öğretmenim elimden geldiğince benzetmeye çalıştım.
Ama başaramamışsın galiba. Sen bildiğin yumurta çizmişsin. Üzerine de göz koymuşsun.
Ama öğretmenim size bakarak çizdim, ne gördüysem onu çizdim.
<laughs> Wednesday yumurta çizmiş gerçi, doğru, yumurta kafalı Baldi.
Arkadaşlar çizim yarışmamızı beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Neyse devam ediyoruz. Neyse size şimdi bir şey demiyorum.
Profesör Doktor Baldi öğretmenim, beğendiniz mi?
Evladım bu ben değilim ki, bu sensin. Beni çizeceksin, kendini değil.
Öğretmenim sizi kendime çok benzetiyorum, o yüzden kendimi çizdim.
Tamam tamam sen devam et. İstediğini çiz hadi bebek asker.
Öğretmenim ben bu eserimi korkunç Baldi'yi çizdim.
Yok yok ben sizinle uğraşmak istemiyorum. Ben neden kendimi çizdim dediysem Arda. Şükürler olsun, aralarından en iyisi bu galiba.
Aa, pantolonunuzu yanlış yapmışım öğretmenim. Mavi yapacaktım, unuttum.
Ulan karşına duruyorum, nasıl unutuyorsun? Neyse devam ediyoruz. Bu turun galibi de Arda. Arda iki oldu.
Sırada Z harfi var öğretmenim.
Z harfi mi? Senin Türkçe öğretmenin kim Tinky?
Sizsiniz öğretmenim.
Neyse bir şey demiyorum. Sıradaki harf C, başlayın.
Öğretmenim ne çizeceğiz ya?
Cep telefonu çiziyorsunuz çocuklar.
He, cep telefonumu kolaymış ya, hemen başlayalım. Acaba nasıl çizsek nasıl çizsek, şöyle alalım. Evet. Buradan böyle geleceğiz. Ben iPhone çizeceğim. iPhone'u çok seviyorum çünkü. Şöyle gelelim. Evet işte oldu mu? Yamuk oldu biraz ya. Neyse düzeltirim ben şimdi.
Evet, telefon mu çiziyordum, ne çizsem acaba? Ha, buldum. Şuraya doğru şunu çizeceğim, evet. Şimdi arkadaşlar bakın, öğreterek anlatıyorum. Telefon çizmek gerçekten çok zordur. Öğreterek anlatıyorum. Böyle yaptınız mı? Evet, işte çok güzel gidiyorum. Gayet güzel ilerliyorum, gayet.
Süreniz daralıyor.
Evet arkadaşlar, ben de kocaman bir telefon çiziyorum kendime böyle. Çünkü ben büyük telefonları çok seviyorum. Video izlemesi çok eğlenceli oluyor. Sizin telefonunuzun markasını arkadaşlar yorumlarda yazın, tamam mı? Şöyle buraları da keselim. Evet, çok güzel oldu. Şurayı da yaptık mı telefonum neredeyse hazır olacak. Bu turu kesin ben kazanacağım, kesin.
Evet, süre finito, bakıyoruz.
Öğretmenim utanıyorum, bakmayın ya.
Bu ne evladım? Ulan yeteneksiz, hiç mi düşünemiyorsun? Cep telefonu dedik, cep. Bu ne oğlum, ev telefonu mu dedik? Şuna bak, ev telefonuna bile benzemiyor gerçi.
Ne yapayım ya, ne yapayım, çizemedim işte.
Neyse ben bir şey demiyorum, devam ediyoruz. Oo, Rüzgar gözüme bir güzel geldi.
Öğretmenim daha çizecektim ama süre yetmedi. Yoksa daha oho neler yapacaktım neler.
Bravo Rıza, gelişme var sende. Devam ediyoruz çarşamba.
Öğretmenim ben babamın kullandığı telefonu çizdim.
Oo, tuşlu telefon. Ben de bu telefondan kullanıyorum. Çok beğendim çarşamba. Şu an favorim sensin. Tinky'yi görelim bir de. Tinky. Wow. Tinky bu ne evladım? Merak ediyorum, söyle.
Görmüyor musunuz öğretmenim, telefon.
Evet evladım, acayip bir telefonmuş bu ya. Çok güzel çizmişsin, çok. Sırada bebek asker var.
Öğretmenim bitiremedim ya.
Bu ne evladım, iPhone mu bu?
Evet öğretmenim, iPhone çizmeye çalıştım ama elma biraz armuta benzedi.
Ne armutu, muza benzemiş muza. Beğenmedim, sıradaki gelsin Ardacığım. Gözlerime inanamıyorum, bu ne?
Öğretmenim olmadı ya.
Sana sanatçı demiştim, bu ne evladım, bu ne? Olmamış Arda, olmamış. Bu turun kazananı Çarşamba.
Yaşasın, ben kazandım.
Sıradaki harf Ç. Herkes çam ağacı çizsin de görelim.
Aha çam ağacı, bu sefer ben kazanacağım. Ben acaba ne çizsem ya? Evet şöyle alalım, çam ağacının rengi buna benzer, koyu yeşil gibi bir şeydir. Şöyle alalım. Evet çok güzel gidiyorum, çok güzel. Bir de şöyle yapalım. Tamam. İşte burası oldu. Şimdi altına yapacağız. Altına da şöyle bir şey yaptık mı? Evet çok güzel gidiyorum ya.
Çam ağacını kesinlikle ben kazanmam lazım. üç sıfır yapacağım ya. Pardon ya, Wednesday bir tane aldı. Yapacak bir şey yok. Şöyle çam ağacının gövdesini yapalım. Evet işte. Şöyle buraya yeşillikleri yapacağız şimdi. Çok güzel gidiyorum. Şimdi şuradan yeşillikleri alalım hemen. Evet şöyle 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 şöyle.
Evet çok güzel oluyor ya, çok güzel oluyor.
Ortaya ödül koyuyorum.
Ee, ödül mü, ne ödülü?
Resim yarışmasını kazanan benden yüz alacak.
Evet, Tinky Winky ile resim dersine tekrardan hoş geldiniz çocuklar. Çam ağacı için öncelikle bize kırmızı lazım tabii ki de. Şöyle yapıyoruz. Bravo bize, bravo. Evet, çam ağacımız neredeyse hazır çocuklar. Evet, biraz da turuncu eklemek şart oldu ama buna gerçekten ekleyelim. Evet, biraz da gri eklesek çam ağacına daha çok benzeyebilir. Oo, yeşili unuttuk. Bravo. Tam bir çam ağacı oldu.
Tinky Winky sen çam ağacını biliyor musun?
Tabii biliyorum. Bilmesem bu kadar iyi çizer miyim?
Evet, yine bir oylama başlıyor bebek Tepegöz.
Öğretmenim bu sefer çizdim ya.
Hım, gayet iyi. Çam ağacına benzer bir yanı var. Sana hiç iyi not vermek istemiyorum ama olsun, sırada Rüzgar var. Rüzgar, bu ne evladım?
Çam ağacı öğretmenim.
Bunun yeşillikleri nerede evlat?
Öğretmenim kış ayındayız ya, yeşillikleri yok, döküldü.
Çok zekisin çok ama çam ağacı dökülmez eşek herif. Devam ediyoruz.
Öğretmenim nasıl, beğendiniz mi?
Çarşamba, bu ağacı neden boynu bükük kızım?
Öğretmenim elim kaydı.
Olmamış kızım, olmamış. Devam ediyoruz. Tinky yine ne yaptın?
Tabii ki de söylediğiniz gibi çam ağacı yaptım.
Oh, mükemmel olmuş Tinky, mükemmel. Aynı çam ağacı.
Sağ olun öğretmenim, birinci oldum mu?
Oldun Tinky, oldun. Sondan birinci oldun bebek asker. Neredeyse güzel olacakmış da son anda bir şey olmuş gibi.
Öğretmenim Tinky Winky yüzünden oldu ya. Bağırıp duruyordu. Ben de kontrolümü kaybettim.
Yine de sanki bir şeye benziyor. Neyse, sıra Arda'da Ardacık.
Öğretmenim beğendiniz mi?
Güzel bir ağaç olmuş, güzel. Ama bu elma ağacı olan çam ağacı mı?
Ama öğretmenim ya, ağaç ağaçtır işte.
Olmamış Arda, olmamış bu elma ağacı. Neyse, kazanan bebek Tepegöz.
Ah be, sonunda kazandım ya.
Dersimiz bitmiştir. Şimdi gerçek kazananı açıklıyorum. Gerçek kazanan.
<laughs> Tabii ki de ben.
Gerçek kazanan.
Ben kazandım ben.
Hayır be, ben kazandım.
Hadi yine öğretmenim açıklayın artık.
Gerçek kazanan.
Ulan delirteceğim bizi, açıklasana şunu artık ya.
Açıklıyorum, açıklıyorum. Gerçek kazanan Arda.
Yaşasın be, ben kazandım ben. Arkadaşlar çok teşekkür ederim, ben kazandım.
Ulan ya gerçi Arda hak etti ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olun. Böyle videoların devamı için yorumlarda yazın, tamam mı?
Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.